Saygıdeğer kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Ben Saadet Partisi Melikgazi İlçe Başkanı Sinan Aktaş. Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Şu anda Bürüngüz Camii'nin etrafındayız. Melikgazi Belediye Başkanımız Sayın Palancıoğlu yüzlerce araçla ve yüzlerce personelle temizlik yaptıklarını ve bu konuda da çok iddialı olduklarını söylemişti. Şimdi biz Bürüngüz Camii'nin etrafındaki duruma hep beraber bir göz atalım. Bakın buralarda ahşap döşenmiş ve insanlar buraya geldikleri zaman oturuyorlar. Ama olduğu gibi kar kaplı, temizlenmemiş. Bunun neresine oturacaklar? Şuradan beraberce devam edelim. Beni takip et. Evet, bakın buradan insanlar su içiyorlar. Akıyor mu? Akmıyor şu anda. Çeşme akmıyor. İçi karla dolu. Burada bir vana gibi bir şey var. Yani şu görüntü Kayseri'ye yakışmıyor. Burası Kayseri'nin vitrininin olduğu bir yer. Etrafı yine karla kaplanmış, görüyorsunuz. Hiçbir temizlik yapılmamış. Buradaki bu çeşmenin bulunduğu kısım aynı çeşmeden bir de öbür tarafta var. Sayın Palancıoğlu'nun satın aldığımız dediği tazyikli ve kumla temizlik yapan aletle buranın temizlenmesi ve pırıl pırıl yapılması, hijyenik hale getirilmesi lazım. Çünkü insanlar bu çeşmeden su içiyorlar. Zaten çeşmemizde akmıyor yani, bakmamışlar. Şöyle devam edelim. Bakın görüyorsunuz. Temizlik yapılmamış. Hemen şurada bakın burada da insanlar oturuyorlar. Altı karla. Geliyor. Evet, görüyorsunuz temizlik yapılmış değil. Bakın orada kağıtlar atılmış. Bu çeşmenin de alt tarafı olduğu gibi sıkıntılı durumda. Evet, devam ediyoruz. Devam edelim şöyle. Bakın etraf yerleri gösterelim. Bakın hep pislik içerisinde. Yani evet, bu bölgede belediyenin hiç acaba temizlik görevlisi yok mu? Zaten göremiyoruz etrafta da. Şöyle devam edelim. Devam edelim. Beni takip et. Evet, bakın buranın vaziyetini görüyorsunuz. Oluktan su akıyor. Devam edelim. Devam edelim. Bu tarafa beni takip et. Şöyle gösterelim. Bakın buranın. Evet, şöyle beni takip et tekrar. Yine buralardaki bakın pislikleri görüyorsunuz. Hiçbir şekilde yani buranın günübirlik temizlenmesi lazım ve burada 24 saat bakın Vaziyeti görüyorsunuz. Oluktan su akıyor. Yine burası da pislik içerisinde. Burası Kayseri'nin meydanı. Evet bakın. Şimdi burası caminin abdest alınan çeşmesi. Yosunlamış bakın. Yani rezil durumda. Şu yosunu gösterebiliyor muyuz Kerim?
Bir dakika.
Evet, yosunlamış vaziyette. Şöyle az geriden çekelim, geriden. Şöyle sen şuraya gel. Evet. Bak, vatandaşlar burada abdest alıyor ama hiçbir hijyen, hiçbir temizlik, beni al şöyle. Hiçbir hijyen, hiçbir temizlik yok maalesef. Buranın sıfırdan ele alınıp çok temiz bir hale getirilmesi lazım. Çünkü burada kardeşlerimiz abdest alıyorlar ve camiye girip namaz kılıyorlar. O bakımdan buranın tamamen ele alınması gerekiyor. Şöyle caminin etrafına doğru devam edelim. Bakın burada da caminin yine oluğundan yere su akıyor. Evet, devam ediyoruz. Bakın aradan kaç gün geçti. Kar yağalı. Bir elektrik direğinin dibi burası. Karı buraya atmışlar. Sigara izmaritleri, bir sürü pislik var. Bu kar buradan kalkmamış. Bakın bu köşenin pisliğine. Evet, devam edelim şöyle. Benimle beraber. Bakın hiçbir temizlik yapılmamış. Eskiden abdest alınan çeşmeler buradaydı ama karı olduğu gibi duruyor. Yani bunu temizlemek bu kadar zor mu? Açıkçası anlayabilmiş değilim. Evet, şöyle geliyoruz. Bakın burada da yine pislik aynı şekilde devam ediyor. Şimdi burası Cumhuriyet Meydanı. Bakın şöyle gösterdiğim zaman merkezdeki tramvay ve insanların yoğunluğunun olduğu bir alan. Burası Kayseri'nin vitrininin olduğu bir yer. Yani yüzlerce kişiyle efendim yüzlerce araçla temizlik yaptığını söyleyen Sayın Palancıoğlu, yani burasının 24 saat pırıl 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 olması lazım. Ama maalesef biraz önce gösterdik. Bakın insanlar oturuyorlar ve burada zaman geçiriyorlar. O bakımdan burasının sıfırdan ele alınması lazım ve Kayseri'nin vitrini olarak tertemiz bir hale getirilmesi lazım. Evet, burası Bürüngüz Camii'nin etrafı ve Cumhuriyet Meydanı. Durum bu değerli kardeşlerim. Bizi takip etmeye devam edin. Şehrimizin farklı noktalarından inşallah sizlere her türlü sıkıntıyı, problemi dile getirmeye çalışacağız. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.